Birinci soruda çemberin dışındaki bir noktadan çembere kesenler çizildiği zaman dıştan kuvvet uygulanır. Yani K noktasına göre üç ile tamamının çarpımı üç çarpı üç artı x eşittir iki ile tamamının çarpımına eşittir. iki çarpı iki artı dört. Buradan dağıtacak olursak dokuz artı üç x eşittir iki çarpı altı on iki eder. dokuz öbür tarafa atarsak üç x eşittir üç. X de buradan bir bulunur. A şıkkı. İkinci soruda K C uzunluğuna x diyecek olursak B C uzunluğu iki x bulunur. Burası x, burası iki x. Dıştan kuvvete göre üç çarpı tamamı üç çarpı sekiz eşittir x çarpı tamamı x çarpı üç x. İşlemleri yapacak olursak her iki tarafta üçler sadeleşir. sekiz eşittir x kare. X de buradan kök sekiz bulunur. O da iki kök iki eşittir. Bizden B K uzunluğu soruluyor. üç x soruluyor. Yani üç çarpı iki kök ikiden cevap altı kök iki bulunur. D şıkkı. Üçüncü soruda A merkezli çember yayının tamamını çizecek olursak A'yı uzatıp çap yapıyorum. Yarıçapı on beş. Bu noktaya kadar yarıçaptır. Burası da on beştir. Buraya da beş kalır. on beş, yirmi, yirmi beş üçgeninden B C yirmi beştir. O zaman buraya yirmi beş eksi x kalır. C noktasından dıştan kuvvet uygulayacak olursak beşin tamamıyla çarpımı beş çarpı tamamı otuz beş eşittir yirmi beş eksi x'in tamamıyla çarpımıdır. Yani yirmi beş eksi x çarpı yirmi beş. Buradan sadeleştirmeler yapacak olursak yirmi beşi beşe bölürsem burada beş kalır. beşi de otuz beşe bölersem burada yedi kalır. yedi eşittir yirmi beş eksi x'ten x de buradan on sekiz bulunur. D şıkkı. Dördüncü soruda A noktasına göre dıştan kuvveti uygulayacak olursak teğetin karesi eşittir iki çarpı tamamıdır. Yani iki çarpı sekizden x kare on altıdır. X de buradan dört bulunur. D şıkkı. Beşinci soruda önce içten kuvveti uygulayacağım. K noktasına göre iki çarpı üç eşittir bir çarpı K L uzunluğudur. Buradan K L uzunluğu altı bulunur.
Şimdi de dıştan kuvvet uygulayacağım. Teğetin karesi eşittir iki çarpı tamamı. iki çarpı tamamı da dokuzdur. X kare buradan on sekiz. X de buradan kök on sekiz bulunur. Kök on sekiz de neye eşittir? üç kök iki eşittir E şıkkı. Altıncı soruda yarım çemberi tamamlayacak olursak E'yi aşağı doğru uzatıyorum. O zaman burası da üçtür. C noktasından dıştan kuvvet uygulayacağım. Teğetin karesi x kare eşittir iki çarpı tamamıdır. iki çarpı tamamı da sekizdir. Buradan x kare eşittir on altı, x de buradan dört bulunur. Bursa.